Evet arkadaşlar, şimdi e, hoş geldiniz videomuza. E, ilk önce kanalımıza eğer abone olmadıysanız ve like atmadıysanız ilk önce lütfen e, ab- abone olup like atın lütfen. Evet, şimdi burada kalemlerimiz var, görüyorsunuz. üç marker challenge yapacağız. Her, her bir şeyden, her bir kalem tarzından üç tane şey seçeceğiz. Ve bu kalemleri, seçtiğimiz kalemler kutuların arasında birer kalem seçeceğiz ve o kalemlerle en iyi resmi yapan kazanır oynayacağız. Evet, lafı daha uzatmıyorum. İlk ben başlıyorum. Gözüm kapalı arkadaşlar. Şimdi ilk ben seçiyorum. Arkadaşlar kahverengi geldi. Bununla eğer uyumlu bir renk gelirse aklımda güzel bir şey çıkabilir diye düşünüyorum. İlk bunu seçtiğim için ben bunu eliyorum. Şimdi ikinci tercihim pastel boya olacak. Pastel boyadan seçiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar tam istediğim renkler çıkıyor. Son son renk son rengimiz arkadaşlar. Şunu da şöyle atacağım. Benim rengim, benim tercihim bu olacak. Şimdi buradan bir kalem seçeceğim. İlk. Arkadaşlar başlıyorum hazırsanız. Arkadaşlar iş, gördüğünüz gibi ben bu üç kalemleri aldım. Şimdi ben yerime oturuyorum. Şimdi sıra sözü Poyraz'da.
Evet, şimdi sıra bende. Şöyle cime. Evet, şimdi üç tane seçiyorum. Gözüm kapalı. Evet, bunlar. Şimdi başlıyoruz. Evet arkadaşlar, geldik ve resmimizi yapacağız.
Sen şimdi
Ama bu kalem bozuk çıktı.
<laughs> artık o da senin şansın Poyraz. E, peki Poy bozuk olmadığına göre arkadaşlar şimdi kendimiz kend, bu renklerle kendimiz u- uyumlu bir resim çizeceğiz ve en iyi resmi çizen kazanacak.
Yok lan, bozuk değilmiş. <laughs>
Ha, lafı uzatmıyorum, hadi başlayalım.
Evet, şimdi ne çizsem ya? Şimdi şunlarla ne çizebilirim acaba? Hmm, şunla bir çiçek. Şunu, tamam.
Şöyle bir doğa portresi çizeceğim. Tabii portre değil. Ee, ne yapabilirim yeşille? Yeşille pis su yapabilirim. Ha yok yok. Yeşil bataklık yapabilirim. Şöyle de bu bozuk çıktı ya. Of. Herhalde benim işim biraz zor olacak. Kızım boyasana ya. O zaman bunu neye dönüştürebilirim? Bunu ee,
Çimenlik. Mağara.
bunu neye dönüştürebilirim ya? Kırmızı şeye dönüştürebilirim. Kırmızı bir şey. Ee, aa buldum. Hayvan kanı. Üzgünüm de başka bir şey bulamadım yani. Yoksa koymazdım hayvan kanı da bir şey bulamadım yani. Mecbur şöyle koyacağım yani. Şurada ölmüş hayvan olsun. Hayvan kanı olsun ya. Yalnız bot iyi gidiyor, ben bir şey yapamadım. Hadi otuz saniyemiz var.
Yok ya. Saniye yok. Bitiren diğerini bekliyor arkadaşlar. Siz Poyraz'ın dediğine bakmayın. Öyle bir şey belirlemedik video öncesi.
Keşke otuz saniye olsa, çok kötü olur.
Zaten otuz saniye olursa ben anca bunu çizerim otuz saniyede.
Abi adam burada portre çizdi. Ben daha balık bile yapamadım.
Balık mı?
Evet, göle balık yapacağım. Minnoş bir balık. Şöyleciğime. Şöyle. Aa, mangal yapan insanlar olabilir şöyle.
Mesela o etin paketindeki dana kanı olabilir. Dananın kanı oluyor ya bazen etlerden alırken bir kasapta.
Aa. Evet. Şöyle bir yerleme olsun. Şöyle olsun şu. Şuraya da bir tane çöp adam çizelim. Yerlesin şunu. Ee, şöyle piknik yapsınlar. Bunlar da kestikleri dananın kanı olsun. Şurada şöyle bir tane minik koyun çizeyim. Koyunun kanı olsun.
Bu koyun çok güzel olmadı ama olduğu kadar. Biraz dinozora benzedi koyun ama olduğu kadar ya. Şöyle bir dinozora benzedi ama olduğu kadar ya. Bu kalemlerle bu kadar olur. Şöyle çizelim. Bulut çizelim. Şöyle bir güneş çizelim. Ee, yağmur yağsın şöyle.
Size bayağı kara gün çiziyorum.
Yani.
Benim bitti arkadaşlar. Ama Poyraz'ı Poyraz'ın resmi bittiğinde göstereceğim.
Benimki de bitti.
Bitti mi? Evet arkadaşlar, resimlerimiz bitti.
Evet, ilk Zortingen'le başlayalım. Şöyle bir manzara çizmeye çalıştım. Şuradaki şey, kestikleri şeyin kanı, onu bir şeye dönüştürmeye çalıştım ama olmadı.
Evet arkadaşlar, benim resmimde ağaçta bir tane kuşların olduğu bir ağaç çizdim.
Şimdi Batı'nın muhteşem eseri.
Ee, sizi tabii e, hangisi kim kazandı onu yorumlara bırakıyorum. Bir, bir sonraki resim aşamasında görüşürüz.